Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen üç farklı sekiz çarpı sekiz araç, Altuğ, Pars Alpha ve Arma iki, yurt içi ve dışındaki birçok proje için iddialı birer çözüm olarak sıklıkla karşı karşıya geliyor. Bu durum araçların birbiriyle karşılaştırılmasına yol açıyor. Farklı kriterlerden hareketle yapılan değerlendirmelerde, farklı bir araç daha fazla öne çıkıyor. Tekno Savunma kanalı olarak bu üç aracı çeşitli performans göstergelerine göre yapay zeka aracıyla karşılaştırdık ve sahip oldukları niteliklerin on üzerinden puanlandırılmasını istedik. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak için başlatılan Yeni Nesil Zırhlı Araçlar Projesi, Türkiye'nin savunma sanayisinde yerli ve milli üretim kapasitesini artırmayı hedefleyen önemli bir girişim oldu. Bu proje kapsamında, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın mekanize zırhlı birliklerinin modernizasyonu için altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz tekerlekli taktik zırhlı araçlar geliştirilmesi ve envantere kazandırılması amaçlandı. Proje, iki binli yıllardan itibaren envanterde bulunan araçların yerine geçecek yeni nesil platformlar geliştirmeyi ve uzun vadede iki binden fazla aracın teslimatını hedefliyor. Bu kapsamda, altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz konfigürasyonlarında farklı görevlere uygun araçlar üretilmesi planlanıyor. Projenin prototip yarıştırma ve değerlendirme aşaması yaklaşık dört yıl sürdü. Bu süreçte, Türkiye'de zırhlı araç üretiminde önde gelen üç firma olan B M C, F N S S ve Otokar, kendi geliştirdikleri araçlarla katılım sağladı. Kullanıcı istekleri ve şirketlerin araçlar üzerinde yaptığı iyileştirmelerle uluslararası rakiplerinin önüne geçebilecek araçlara ulaşıldı. Projede, B M C tarafından geliştirilen Altuğ sekiz çarpı sekiz, F N S S tarafından üretilen Pars Alpha sekiz çarpı sekiz ve Otokar'ın sunduğu Arma iki sekiz çarpı sekiz araçları yarıştı. Detaylı bir değerlendirme sürecinin ardından projenin ilk faz teslimatları için B M C ve F N S S tarafından geliştirilen araçlar tercih edildi. Projenin ilk fazında F N S S, Pars Alpha sekiz çarpı sekiz konfigürasyonunda tanksavar manga aracı ve mobil onarım aracı ile altı çarpı altı konfigürasyonunda dört farklı görev donanımına sahip toplam yirmi beş adet araç teslim edecek. B M C ise Altuğ sekiz çarpı sekiz zırhlı muharebe aracından yirmi dokuz adet kullanıma sunacak. Yapay zeka aracı Grok üç ile yapılan değerlendirme ve puanlama için araçların her birinin tasarım amacı, teknik özellikleri, mobilite, koruma seviyesi, silah sistemleri ve genel çok yönlülüğü dikkate alındı. Bu değerlendirme, mevcut açık kaynaklardan ve genel savunma sanayisi bilgisinden yola çıkılarak yapıldı. B M C tarafından geliştirilen Altuğ sekiz çarpı sekiz, mobilite açısından yedi yüz on bir beygir gücünde Caterpillar C on üç motor, saatte yüz on kilometre maksimum hız, sekiz yüz kilometre menzil, altmış santimetre dikey engel aşma ve iki yüz yirmi santimetre su geçiş kabiliyetine sahip bulunuyor.
Koruma açısında modüler balistik, mayın ve Ü E D koruması, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer K B R N savunma sistemiyle donatılıyor. Silah sistemleri açısından otuz beş milimetre kule sistemi, yedi virgül altmış iki milimetreden yüz yirmi milimetreye kadar farklı kalibrelerde silah entegrasyonu mümkün bulunuyor. Çok yönlülük açısından piyade savaş aracı ve zırhlı personel taşıyıcı varyantları mevcut, asimetrik ve konvansiyonel savaş için tasarlandı. Gelelim Altuğ'un sahip olduğu özelliklerin puan karşılıklarına. Altuğ, mobilite açısından yüksek hızı ve uzun menzil avantajıyla on üzerinden sekiz aldı. Modüler koruma sistemi ve K B R N özelliğinin üst düzey güvenlik sunmasıyla on üzerinden dokuz aldı. Silah sistemlerinde esneklik olmasına karşın otuz beş milimetre standart kulenin biraz sınırlı kalabileceği değerlendirildi ve on üzerinden yedi aldı. Çok yönlülüğü avantaj sağlarken henüz geniş bir operasyonel deneyim bulunmamasına dikkat çekildi ve bu durum nedeniyle on üzerinden sekiz aldı. Altuğ, genel olarak modern tasarımı ve yerli üretim odaklı bir araç olarak dikkat çekiyor. Ancak henüz sahada kanıtlanmış bir geçmişi olmaması puanını düşürüyor. Tüm bu değerlendirmeler sonunda Altuğ aracının ortalama puanı on üzerinden sekiz oldu. Değerlendirmeye tabi tutulan ikinci araç, Otokar tarafından geliştirilen Arma iki. Arma iki sekiz çarpı sekiz, mobilite açısından yedi yüz yirmi beygir gücünde EcoTorque yerli motora veya yabancı motor alternatifine sahip. altı bin kilometre yol testi, zorlu arazilerde yüksek performans ile dikkati çekiyor. Koruma açısından zırhlı monokok gövde, yüksek balistik ve mayın koruması ile geniş iç hacme sahip. Silah sistemleri açısından yüz yirmi milimetreye kadar ağır silah sistemleri taşıyabiliyor, modüler tasarım sayesinde farklı kule entegrasyonu mümkün. Bu da farklı tehditlere karşı caydırıcılık seviyesini artırıyor. Çok yönlülük açısından zırhlı personel taşıyıcıdan komuta aracına, ambulansa kadar geniş görev yelpazesi öne çıkarken, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki yüksek adetli ihracat başarısı araç için önemli bir referans oluşturuyor. Arma iki, iyi mobilite, yerli motor artısıyla öne çıkarken, hız ve menzil verileri açısından Pars Alpha kadar çarpıcı olmaması dolayısıyla bu kriterde üzerinden sekiz aldı. Yüksek koruma seviyesi, monokok yapısı ve geniş hacim avantajıyla on üzerinden dokuz aldı. Silah sistemlerinde yüz yirmi milimetre kapasitesi ve yüksek modülerlikle on üzerinden dokuz aldı. Çok yönlülük ve sahada kanıtlanmış Arma araç ailesiyle herhangi bir tereddüte gerek bırakmadı ve on üzerinden on aldı. Arma iki, genel olarak Otokar'ın deneyimi ve Arma ailesinin küresel başarısıyla öne çıkıyor. Yerli motor ve modülerlik avantaj olsa da, Pars Alpha'nın yenilikçi yaklaşımı karşısında az farkla geride kalıyor. Tüm bu değerlendirmeler sonunda Arma iki aracının ortalama puanı on üzerinden dokuz oldu.
Gelelim son aracımız, F N S S tarafından geliştirilen Pars Alpha'ya. Pars Alpha, mobilite açısından saatte yüz on beş kilometre hıza, yüzde yetmiş eğim tırmanmaya, iki virgül dört metre hendek aşmaya, hidropnömatik süspansiyon ve tüm akslarda direksiyon sistemine sahip bulunuyor. Koruma açısından mayın, Ü V D ve kinetik enerji tehditlerine karşı üstün direnç, K B R N koruması, düşük silüet avantajlarıyla öne çıkıyor. Silah sistemleri açısından otuz milimetreden kırk milimetreye dönüştürülebilen Teber, iki uzaktan kumandalı kule, dört kilometre menzilli tank savar füze entegrasyonu yetenekleri barındırıyor. Bu silah seçenekleriyle Pars Alpha muharebe sahasında önemli caydırıcılık kabiliyetleriyle boy gösterebiliyor. Çok yönlülük açısından yeni nesil zırhlı savaş aracı olarak tam spektrumlu harekat için tasarlanmış, sürücü ve komutan için yüz seksen derecenin üzerinde yenilikçi oturma düzenine sahip. Mobilite açısından sınıfının en iyilerinden biri olan Pars Alpha, tüm aks direksiyonu ve hız avantajı öne çıkıyor. Bu özellikleriyle araç on üzerinden dokuz aldı. Koruma seviyesi mayına karşı korumalı araç standartlarına yakın, bu özellik düşük silüet avantajıyla da birleşince on üzerinden dokuz aldı. Silah sistemleri modern ve esnek çözümlere kapı açarken, füze entegrasyonu büyük bir avantaj oluşturuyor. Pars Alpha bu kriterde on üzerinden dokuz aldı. Çok yönlülüğü ve yenilikçi tasarımı geleceğin savaş alanlarına uygun olması aracın en üstün yanlarından birini oluşturuyor ve bu kriterde on tam puan alıyor. Pars Alpha, yenilikçi tasarımı ve üstün teknik özellikleriyle rakiplerine üstünlük kuruyor. F N S S'nin deneyimi ve aracın geleceğe yönelik vizyonu puanı artırıyor. Pars Alpha tüm bu değerlendirmeler sonunda ortalama olarak on üzerinden dokuz virgül yirmi beş gibi son derece yüksek bir değere ulaşıyor. Bu değerlendirmede Pars Alpha sekiz çarpı sekiz, yenilikçi tasarımı, üstün mobilite ve silah sistemleriyle lider oldu. Arma iki sekiz çarpı sekiz, sahada kanıtlanmışlık ve çok yönlülükle dokuz puan ve çok küçük bir farkla güçlü bir ikinci olarak ortaya çıktı. Altuğ sekiz çarpı sekiz ise modern özelliklere sahip olsa da operasyonel deneyim eksikliğiyle rakiplerinin gerisinde sekiz puanda kaldı. Hatırlatmak gerekirse bu puanlama, araçların teknik verileri ve potansiyel performanslarına dayanıyor. Kullanım amacı, operasyonel ihtiyaçlar ve kullanıcı tercihlerine bağlı olarak değerlendirmeler farklılık gösterebilir. Bu değerlendirme de gösteriyor ki Türk savunma sanayisindeki zırhlı kara aracı üreticileri sahip oldukları yeteneklerle üstün performanslara ulaşan araçlara imza atıyor. Yurt içinde başlayan bu rekabetin kısa sürede yeni ihracat başarılarına kapı açması bekleniyor.